Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum on birinci nesil Toyota Corolla. on birinci nesil Toyota Corolla'nın makyajlı versiyonuyla beraberiz. Test konuğum olan otomobil iki bin on altı model ve premium donanım paketli versiyonu. Ben bu otomobili Ankara Otomay'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Aslında Corolla tarihi birazcık zor arkadaşlar. Çünkü Toyota tarafı özellikle Corolla'nın birbirinden alakasız farklı farklı versiyonlarını farklı farklı pazarlarda farklı farklı isimlerle satabiliyor. Dönem dönem bunlar değişiklik de gösterebiliyor. O yüzden yıl yıl incelemek gerekiyor bu otomobilleri. Corolla'nın on birinci nesli E yüz altmış, yüz yetmiş ve yüz seksen kasa kodlarıyla satıldı arkadaşlar. Bu otomobilin E yüz altmış versiyonu bu otomobille pek alakalı olan bir model değil. Japonya gibi pazarlarda satılan farklı bir Corolla versiyonu. yüz yetmiş ve yüz seksen versiyonu da yine farklı pazarlarda satılan fakat birbirine daha fazla benzeyen Corolla modelleri. Bu otomobil ilk defa iki bin on üç yılının Haziran ayında üretime başladı ve farklı pazarlarda iki bin yirmi iki yılına kadar üretimi devam etti. Mesela Avrupa'da iki bin on dokuz yılında üretimi bitirildi. Vietnam'da ise iki bin yirmi iki yılında üretimi bitirildi. Platformu Toyota'nın yeni M C diye adlandırdığı New M C isimli bir platformu önceki versiyonun makyajlısında aslında bu platforma geçilmişti. Bu otomobil dünya pazarında Toyota Levin olarak da biliniyor arkadaşlar. Tabii farklı isimler kullandığı da oluyor. Mesela Station Wagon'a farklı isimler veriliyor. Hatchback versiyonuna Auris adı veriliyor. Ama temelde bu otomobille aynı otomobil. Yine araçla birlikte dünya üzerinde tamamı dört silindirli olmak üzere bir nokta iki litre turbo benzinden başlayıp iki litre atmosferikte son bulan farklı motor versiyonları var. Dizelde ise yine tamamı dört silindirli bir dört ve iki litrelik dizel motorlar kullanılmıştı. Şanzıman beş ve altı ileri manuel, dört ileri tork konvertörlü otomatik, bu genelde iki litrelik versiyonlarında kullanıldı. yedi ve sekiz kademeli C V T, onunla birlikte bir de E C V T, bu da hibrit versiyonlarında kullanılan şanzımandı. Auris'lerin, bu nesil Auris'lerin Türkiye'ye bir sekiz hibritleri gelmişti ama Corolla'ların gelmemişti. Ama bu otomobilde hibrit ve turbo benzinli versiyonları var. Güncel Corolla'da kullanılan bir iki turbo aslında bu otomobilde ilk defa kullanılmıştı arkadaşlar. Test konuğum olan araç makyajlı versiyonu bu arada bu otomobilin. Bir de bunun makyajsızı var. Makyajlıların iki bin on yedi modellerinin bir kısmı ellinci yıl olarak geliyor. Onların premium donanım paketleri biraz daha dolu arkadaşlar. Stand-, standart premiumlar o kadar dolu değiller. Şimdi bu aracın versiyonlarından bahsedeyim ben size. Onlardan başlayalım. Bu otomobil ülkemizde benzinli olarak bir otuz üç doksan dokuz beygir dört silindirli, bir altı yüz otuz iki beygir dört silindirli, dizel olaraksa bir nokta dört litre turbo dizel dört silindirli motorlarla satıldı. Başka motor varyasyonu bulunmuyor. Tabi donanımlar biraz motora da bağlı. Benzinli ve dizelde tüm donanımları alıyorsunuz. Dizellerin full donanımda alsanız benzinlere göre biraz daha eksik donanımla geliyor. bir otuz üçleri ise her donanım paketiyle satın alınmıyordu. Sadece giriş donanım paketleriyle satın alabiliyordunuz. Bu otomobilde sırasıyla söylüyorum, en baz versiyonu Life. Onun bir üstünde taş donanım paketi var. Mesela taş donanım paketinde krom yan çıtalar, otomatik katlanan aynalar, L E D arka stoplar, ön sis aydınlatmaları, geri görüş kamerası, saten krom vites topuzu, dört nokta iki inç T F T ekran, arkada bardaklık, yedi inç Toyota Touch iki multimedya sistemi gibi özellikler geliyor. Onun bir üstünde aktif donanım paketi yer alıyor. Aktif donanım paketinin farkı ise on altı inç alüminyum alaşım jantlarla geliyor olması. Onun da bir üstünde Advanced donanım paketi bulunuyor. Bu Advanced donanım paketinde kapı kollarına krom detaylar geliyor. Karartılmış arka ve yan camlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleme sistemi, yağmur sensörü, far sensörü ve kendiliğinden kararan iç dikiz aynası ekleniyor. Premium donanım pakete geçtiğim zamansa premium donanım pakette ön farlarda L E D ışık çizgisi, L E D ön aydınlatmalar, ön park sensörleri, far yıkama sistemi, otomatik far yükseklik ayarı, deri kumaş koltuklar, ön kol dayanağının ileri kayma özelliği, bu yenilerinde de opsiyon olarak satılıyor ve ön konsolda mavi ışıklandırma sistemi geliyor. ellinci yılı alırsanız ellinci yılda on yedi inç jantlar, ellinci yıl amblemi, akıllı bagaj açma, otomatik yanan uzun farlar, şerit takip sistemi ve çarpışma önleme sistemi gibi detaylar ekleniyor arkadaşlar bu otomobile. Şimdi Toyota Corolla'nın, bu premium Toyota Corolla'nın detaylarına, teknik detaylarına geçelim. Üzerindeki bu bir nokta altı litrelik atmosferik motor yüz otuz iki beygir güç ve yüz altmış newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin üç yüz kilo civarında, dört yüz elli iki litre bagaj hacmi sunuyor. elli beş litrelik yakıt tankı ve C V T şanzımanıyla sıfırdan yüz kilometreye on bir nokta bir saniyede çıkabiliyor. Son hızı ise yüz doksan kilometre saat. Corolla'nın ön tarafından dış dizaynına başlayalım. Makyajlı versiyonda ön kısım biraz daha böyle sivri, biraz daha hırçın bir hal aldı. Önde boydan boya farların içine doğru da giren krom kaplamalar görüyorsunuz. Ortada bir Toyota logosu. Far grupları komple değiştirildi. Sinyaller içeride, L E D ışık çizgisi üstte ve gerçekten bu aydınlatma makyajına göre çok daha güzel aydınlatıyor. Altına indiğimde far yıkama ve ön park sensörleri, onun altında da sis lambaların kenarında böyle hava girişi gibi yerler var. Onlar aktif değil arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçelim. Yanda on altı inçlik jantlar var. iki yüz beş elli beş on altı lastiklerle sarılmış vaziyette bunlar. Ön ve arka tarafında paçalık bulunuyor. Bu da bu otomobile yakışıyor bence. Çamurluklar biraz böyle çıkıntılı dizayn edilmiş. Çok fazla değil. Hemen yanda bir tane böyle kapı kuşağı görüyorsunuz. Bunu ortaya koymuşlar. Genelde altta olur ama Toyota ortaya tercih etmiş. Bu arada dikiz aynalarının üzerinde halojen sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Bunlar katlanabiliyor da. Cam çerçevelerin alt tarafında da krom çizgiler bulunuyor ve kapı kollarının üstünde de krom çizgiler bulunuyor. Onlar bu otomobile yakışıyor. Arkasına doğru geçtiğimde C sütununda üç tane omuz çizgisi beliriyor ve arkaya doğru bunlar yok oluyor gidiyor. Kaza durumunda burayı düzeltmesi gerçekten zor olur diye düşünüyorum. Arkasına geçtiğimde biraz daha parlak, makyajsız versiyonuna göre biraz daha parlak stop lambalarını görüyorsunuz. Ortada bir Toyota logosu, sağ tarafta bir Corolla yazısı ve Toyota logosunun altında bir krom bıyık yer alıyor.
Tampon dümdüz bir tampon. Bunda çok ciddi bir değişiklik yok ve tamponun üzerinde park sensörleri yer alıyor. Aynı zamanda bu krom bıyığın altında sola yatık bir şekilde bir geri görüş kamerası yer alıyor. Bagaj kapağını kapağın üzerinden açabiliyorum. dört yüz elli iki litrelik bagaj burada. Dört bir yanı halıyla kaplanmış ama bu çok kaliteli bir halı değil. Sol duvarına geldiğimde sol duvarda çok böyle girintili çıkıntılı tam bir Japon bagajı, şekilsiz şükülsüz bir alan var. Sağ duvara geldiğim zamansa sağ duvarda bir tane askılık var ama o şekilsiz şükülsüz yapı yine aynı şekilde duruyor. Alt tarafta bir plastik kaplama var, onu kaldırdığımda içerisinden kriko çıkıyor. Eski versiyonda da bulunuyordu. Bagaj zemininin altında bir tane yedek lastik bulunuyor arkadaşlar ve arka koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yattığı zaman dümdüz bir alan maalesef ki oluşmuyor. Sadece ince uzun malzemeleri buraya koyabilirsiniz. Bagaj aydınlatması da bu arada yukarıda duruyor. Bagaj kapağının üzerinde yine kalitesiz bir halı kaplama ve bir tane tutamak görüyorsunuz. Gelelim içerisine. Kapılar oldukça hafif ama büyükler. Kapı üstleri arka tarafta sert plastik malzeme. Hemen altında krom bir detay. Onun altında renkli bir alan var. Bunların tamamı sert plastik. Onun altındaki kaplama deri ve kolum dayadığım yerlerde suni deri oldukça güzel. Dikişleri de gerçek gibi. Burası çok iyi. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor bu versiyon Toyota Corolla'da. Kapı içi gözleri ince uzun, yeterli seviyede. İçerisine geçtiğimde burada üç tane kafalık beni karşılıyor arkadaşlar. Deri koltukları var. Ortaları kumaş şekilde gönderilmiş. Bu koltukların ortasında bir tane kol dayanağı bulunuyor. Kol dayanağının içerisinde iki tane bardaklık da çıkıyor. Minder kısmına geldiğimde uzunluğu, pufidikliği gerçekten çok güzel. En geniş arka yaşam alanına sahip Toyota Corolla nesli galiba bu nesil. Burada ciddi bir yaşam alanı bulunuyor. Ön koltukların arkasında sol tarafta bir şey yok ama sağ tarafta bir tane göz yer alıyor. Aynı zamanda arka koltuklarda sağda solda birer tane de Isofix bağlantısı yer alıyor. İçerisine geçtiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Gerçekten yayla gibi bir otomobille beraberim. Bu kafalıklar büyük olmasına rağmen burada görüş açım güzel çünkü arka koltuklar önlere göre biraz yukarıda dizayn edilmiş. Ortaya geldiğimde ortada anlamsız bir boşluk var ve onun altında bir tane on iki volt çıkışı var. En güzel tarafı şaft tüneli bulunmuyor bu otomobilde. Corolla'da baş mesafesi şöyle dört parmak dolaylarında, benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi ise şöyle baya baya iyi, makam arabası gibi oturabiliyorum burada. Tavan kısmına gelelim. Tavanda önde iki tane, ortada da bir tane aydınlatma yer alıyor. Onu arkaya yapsalardı daha güzel olurdu. Tam ortaya koymuşlar. Bununla beraber dört tane tutamak yer alıyor. Arkada askı aparatları mevcut değil. A ve C sütunlarında birer tane airbag bulunuyor. B sütunun üzerinde ise ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Gelelim öne. Ön kapılar da çok ağır değiller ama yine büyükler. Kapı üstleri burada yumuşak plastik malzeme. Alt taraftaki kaplamalar arka kapıyla tamamıyla aynı. Kolumu dayadığım yerler güzel bir suni deriyle kaplanmış. Dört cam otomatiğini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Kapı içi gözler ise ön tarafta biraz küçük ama uç kısmı böyle geniş. Oraya bayağı büyük iki buçuk litrelik kola bile neredeyse sığdırabilirsiniz. Yeterli diyebilirim. Koltuklara gelelim. Koltuklar gerçekten çok rahat. Kenarları deri. Bu açık renk biraz fazla kirleniyor arkadaşlar. Onun dışında bir problemi yok. Sırt kısmının yanal destekleri orta seviyede, hiç rahatsız etmiyor. Çok uzun yollar gidebiliyorsunuz bu koltukta. Ben bu koltukları beğeniyorum. Bu arabadan bende vardı çünkü daha önce. Minder kısmına geldiğimde minderler çok uzun değil. Keşke önde biraz daha uzun olsaydı. Sol ön koltukta derinlik ayarı bulunuyor. Fakat sağ ön koltukta derinlik ayarı maalesef bulunmuyor. Koltuk yanlarında Airbag'ler de yer alıyor arkadaşlar. Konsolun sol tarafında iki tane havalandırma menfezi var. Bu makyajda iç havalandırma menfezleri değişti. Sağdaki ve soldaki değişti. Yuvarlak oldu artık bunlar. Etrafında yine suni deri bir kaplama var, renkli. Onun altında ayna kapama ve ayna ayarlarını görüyorsunuz. Direksiyon kısmına geldiğinde üç kollu standart bir Toyota direksiyonu beni karşılıyor. Bu direksiyonun sağ tarafında bir tane aşağıda hız sabitleme kolu var. O ayrıca yapılıyor arkadaşlar. Direksiyon sol tarafında ses sistemi, sağ tarafında ise multimedya ayarlarını görebiliyorsunuz. Bu arada otomatik far ve otomatik silecek mevcut bu otomobilde. Direksiyonda derinlik yükseklik ayarı bulunuyor. Kadranlara gelelim. Şöyle marş yapayım. Şuradaki tuş vasıtasıyla. Aha da böyle çalışıyor. Kadranları yine makyajsıza göre farklı. Makyajsızın premium donanımında da bu kadranlar geliyordu ama diğer donanımlarında başka kadranlar gönderiliyordu. Orta tarafta bir bilgi eğlence ekranı var. Burada eko göstergesini, yakıt tüketimini ve hızınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş sekiz kilometrede bu otomobil. Sağ tarafa geçtiğimde dümdüz bir konsol beni karşılıyor. Bu konsolu çok eleştiren ve sevmeyenler var. Ben de bunlardan bir tanesiyim ama binip kullandığın zaman özellikle dizlerimin geldiği yerler çok rahat ettiği için bu konsolu <laughs> sevmeye başladım ilginç bir şekilde. Hemen havalandırma menfezinin altında bir ekran alanı var. Piyano bilekle kaplanmış. İçerisinde bir ekran yer alıyor. Geri vitese taktığımda burada bir geri görüş kamerası beni karşılıyor arkadaşlar. Bununla beraber burada Bluetooth telefon ayarına erişebiliyorsunuz. Navigasyon bu otomobilde seçenek var ama kendisi bulunmuyor. Araç ayarlarına erişebiliyorsunuz. Bir de mesaj gelince sesli okuma özelliği gibi özellikleri var. Sağ tarafında da bir tane Casio saat bulunuyor. Altına indiğimde dijital çift taraflı bir klima beni karşılıyor. Bu klima menfezinin etrafındaki malzeme, şuralar, şuralar deri kaplı ve oldukça kaliteliler arkadaşlar. Altına indiğimde burada kapaklı bir göz yer alıyor. Bu gözün içerisinde bir tane U S B çıkışı, bir tane A U X çıkışı ve bir tane on iki volt çıkışı yer alıyor. Altına da telefon falan koyabilirsiniz. Onun altında C V T şanzımanın kolunu görüyorsunuz. Onun arkasına geçtiğim zaman sport modu ve çekiş kontrol tuşu. Onun arkasında el freni ve iki tane bardaklık yer alıyor burada. Bu bardaklıkların erişimi kolay. Bir tık önde olsa daha iyi olurdu. Arkaya geçtiğimde de bir tane kol dayanağı görüyorsunuz. Üzeri deri kaplı yumuş yumuş. Bu kol dayanağı ileri doğru da hareket edebiliyor. Bu bir donanım olarak satılıyor Toyota'da. İçerisini açtığımda ilk kademede beni bir terek karşılıyor. İkinci kademede derince bir göz arkadaşlar. Sağ tarafa geçtiğimde burada standart bir torpido gözü var. Bayağı da büyük bir torpido gözü ama içerisi kaplı değil maalesef. Yukarı çıktığımda yukarıda ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararan iç dikiz aynası ve bir tane gözlüklük karşıma çıkıyor. Makyajlı Corolla'nın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Bu arada kliması da arkadaşlar birinci kademeden sonra acayip sesli çalışıyor bu otomobilin ama inanılmaz güzel soğutuyor. Ben iki bin on dört modeline sahiptim bu otomobilin. Advanced donanım paketli versiyonuydu. Bu arada makyajlı ile makyajsızlar arasında donanım farklılıkları var. Makyajlı versiyonun mesela Advanced paketinde anahtarsız çalıştırma geliyor. Ama makyajsız da gelmiyor arkadaşlar. Böyle farklılıkları da var. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Alıp bir, bir buçuk ay içerisinde on bin kilometre yapıp geri satmıştım. Ama tadı damağımda kalan çok garip bir arabaydı. Bu arada içeride mavi ışık demiştim. O da şuradan Şuradan böyle sızıyor gece. Güzel gözüküyor. Makyajın en büyük farkı konsoldaki bu deri döşemeler. Bir de konsolun bir kısmı da böyle daha şık bir hale gelmiş. İçeride oturduğunuz zaman da ciddi bir farklılık hissediyorsunuz bu otomobilde. on birinci nesil Corolla'nın şimdi koltuklarından başlayayım. Koltukların rahatlığı demin de söylediğim gibi gayet yerinde ve güzel. Özellikle şu dizlerim çok rahat ediyor. Uzun yolda keyifli oluyor bu otomobil. Yalıtım problemi olmasa <laughs> gerçekten çok güzel bir araba. Ha, yalıtımı da katlanabilecek seviyede diye düşünüyorum. Direksiyon. Direksiyon acayip yumuşak abi bu arabada. Evin tüm fertleri çok rahat bir şekilde bu otomobili kullanır. Bir direksiyondan yana da hiçbir problem yaşayacağını zannetmiyorum açıkçası. Görüş açıları gayet güzel. Yan aynalardan her tarafı görüyorsun. Orta ayna arka camı tamamıyla çerçeveliyor. Gerçekten de böyle Corolla'nın referans noktası gibi bir araba bu araba. O yüzden de bu otomobili Corolla severler yeni versiyonundan ve bir önceki versiyonundan daha fazla severler. Genelde de bunu özlerler. Bu neslini özlerler. Şimdi direksiyondan devam edeyim. Direksiyon net bir yapıda. Netliği hiç fena değil. Tabii o yılların bir Ford'u kadar net değil. Yeni Corolla'ların direksiyonları daha net ama netlik seviyesi gayet yerinde. Çok yumuşak abi. Bunu her yerde çok rahat kullanıyorsun. Şöyle parmağınla hareket ettiriyorsun bu arabayı. Bu direksiyonun o tarafı çok güzel gerçekten. Süspansiyonlarından devam edelim. Ya on altı inç jantlarla gerçekten konfor. on yediler bu arabaya biraz sert geliyordu. İnce yanaklı bir lastikte kullandıkları için o sertliği dibine kadar hissediyor. ellinci yıl özelinde kullanmıştım. O zaman videosu da vardı, çok eski kaldırmadıysam. Onda mesela sert gelmişti araba bana ama bu versiyonu gerçekten yumuş yumuş bir süspansiyona sahip. Önler MacPherson geliyor. Arkada torsiyon çubuğu bulunuyor bu otomobilde. Son torsiyon çubuklu Corolla bu. Yeni kasasında artık bağımsız süspansiyona geçmişti Toyota tarafı. Bozuk yolda da, otoban kullanımında da hiçbir şekilde sizi kasmadan götüren, çok rahat ettiren bir süspansiyon yapısı var bu otomobilin. Gerçekten C segmenti için böyle tam orta nokta diyebilirim bu süspansiyonlara. Yol tutuş tarafında bir ciddi bir eksi doğurmuyor ama konfor tarafında ciddi bir artı doğuruyor. Mesela şöyle düşünün. yüzde elli yumuşaklık, yüzde elli konfor yüzdesi varmış. Toyota bunu şöyle değiştirmiş. yüzde elli sekiz altmış konfor, yüzde kırk kırk iki yol tutuş şeklinde değiştirmiş. Yani aşırı yumuşaklık değil de biraz yumuşaklık katmış için içine. E, bu da gerçekten önde ve arkada oturanın konforunu olumlu manada etkilemiş. Bu arabanın torsiyonu arkada oturan için çok ciddi belli olmuyor. Biz bu arabada dört kişi full bagaj, yani böyle arka panzotun üstü dahi dolu bir şekilde yolculuk yaptık. Baya baya da yolculuk yaptık. Golf yediden inip binmiştik ve gerçekten arkada önde kimse sıkılmadı arabada. Çünkü yumuşak ve geniş bir otomobil bu otomobil arkadaşlar. Aile kullanımı için birebir diyebilirim ben bu arabaya. Hep de böyle aklımda bu şekilde kalmıştır Toyota Corolla'nın bu nesli. Yani yine alır mıyım? Vallahi alırım ya bu arabayı. Gerçekten rahat bir araba çünkü. Klimasıyla, konforuyla, yerden yükseltisi de güzel. Burun kısmı birazcık yere yakın sadece. Arka tarafı yerden birazcık yüksek. Torsiyon olduğunu Bakın şöyle mesela pıtır pıtır geçiyoruz. Torsiyon olduğunu nerede anlıyorsunuz? Böyle biraz tutuş, biraz böyle performanslı kullanım istediğinizde anlıyorsunuz ama orada direksiyon da bir yere kadar arkanızdan gelebiliyor. Mesela yeni bunun bir üst neslinde e, direksiyon çok çok daha net buna göre. Onda atraksiyon yapmak istediğiniz zaman daha rahat yapıyorsunuz. Bu daha rahat hızlanıyor bu arada hissiyat olarak. E, ama onda böyle bir şeyler yapmak istediğinizde o daha güzel yola oturuyor. Bu otomobilde hani biraz böyle gövdesinden dönmen gerekiyor. Öyle bir hissiyatı var açıkçası. Onun dışında bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Yani bu tam bir yol tutuş makinesi değil. Bu arabada minimum ben size söyleyeyim uzun yolda yüz otuz yüz kırk o kadar güzel gidiyor ki araba. Hiç ne üstünü ne altını istiyorsunuz. Devir bandı çok güzel oluyor. Yalıtımı yani işte geçiyor ama yalıtımı yine kabul edilebilir seviye çerçeve içerisinde oluyor. Ve araba yola her virajda neredeyse tam bir şekilde oturup gidiyor. Kimse de içinde sarsılmıyor. Öyle bir hissiyatı var. Corolla on birinci nesil nedir? yüz kırk kilometre ile uzun yoldur abi benim için aynı zamanda. Yalıtım seviyesinden bahsederim değil mi? Ya motor sesini duymuyorsun abi. Çok güzel bir motor sesi var. Var. Çalıştırdın. İlk başta bir gürültülü çalışıyor. Sonra hiçbir sıkıntı yok. Gayet sessiz bir yapısı var. Normal yolda gidiyorsun. Şu an yetmiş dokuz kilometre hızla gidiyorum mesela. iki bin devirde hiçbir ses yok ama C V T şanzımandan dolayı gaza her hafif basışımda bu otomobilin motor sesini, aslında şanzımanla olan bağlantı sesini şöyle duyuyorum. E tabi bir de ilerlemek için birazcık devir çeviriyor C V T şanzımanın yapısı gereği. Bu otomobildeki C V T şanzımanda bir yazılım var. Vites değiştirme efekti veriyor ama bunu her zaman vermiyor. Genelde üç bin dört bin devir arasında çok gerçekçi yapıyor bunu. Ama onun dışındakilerde çok gerçekçi yapmıyor. Bir de dip gaz yaptığınız zaman şöyle mesela bakınız. Onu da göstereyim. Şöyle dibe dayıyor. Geçiş meçiş efekt mefek yok. Seni böyle götürüyor. Bunu böyle kullanırsan keyifli değil. Hani C V T şanzımanlı Corolla bu anlamda böyle dip gaz dip gaz sürebileceğin keyifli araba değil. Bunun manuelini al mesela. Manuelinde de motor güzel yürüyor. Keyif veriyor. Böyle basa basa gidiyorsun ama bunda biraz böyle yarı oranda basa basa gitmen daha keyifli oluyor arkadaşlar açıkçası. Yol sesine gelelim. Yol sesi yaklaşık altmışlardan elli beşlerden sonra geliyor. Bak mesela şimdi şurada sollayacağımızı düşünelim abiyi. Abi bir geçsin. Biz de gelelim arkasından. Dip gaz yaptım. Güzel de topluyor yani. Hiç, hiçbir problem olmadan yürütüyor bizi. Yüklüyseniz sadece biraz böyle dip gaz dip gaz gitmeniz gerekiyor. Şimdi yalıtıma devam edelim. Yol sesi bu arabada elli beş altmışlardan sonra gelmeye başlıyor. Abi davlumbaz içlerinden olanı biteni duyuyorsun. Yağmur yağdı, sudan geçtin, kaportaya sıçradı, bunların hepsini duyuyorsun bu otomobilde. İşte dolu yağdı, hele böyle hafif doluya yakın bir yağmur yağdıysa doluya bile gerek yok. Kaporta göçüyor zannediyorsun. Yani öyle ses. Çünkü yankılanıyor içeride ses. Ciddi bir yalıtım olmadığı için.
Yalıtım anlamında zayıf bir araba. O yıllarda üretilen mesela Honda Civic'lerden de daha iyi. Çünkü ben ikisine de sahip oldum. İki tane Honda Civic'im vardı F B yedi kasa. Bir tane de bundan oldu. Dedim bu daha iyi. Bu ona göre daha iyi. E, kapı üstleri ve rüzgar sesi anlamında bu otomobil biraz daha keyifli ama yol sesleri aynı. E, motor sesi anlamında da bu araba biraz daha keyifli. Onu da söyleyeyim. Bunun motor sesi de biraz daha yumuşak geliyor. Rüzgar sesi de yaklaşık yüz yüz onlardan sonra geliyor ama ya yol sesi birazcık rüzgar sesini kapatıyor arkadaşlar. O yüzden rüzgar sesini pek fazla duymuyorsunuz. Daha çok yol sesine odaklı bir şekilde ilerliyorsunuz bu otomobilde. Peki Corolla'nın yakıt tüketimi nasıl? Bu araba çok az yakmıyor abi. Çok ağır değil. Biraz büyük bir araba ama atmosferik motor, C V T şanzıman. Yaklaşık şehir içinde normal akıcı, hafif akıcı trafiklerde yedi ile dokuz arasında yakıyorsun. Çok böyle yoğun bir trafiğe girersen on on bir litrelere çıkıyor. Şehir dışında mesela tam senaryo söylüyorum. dört kişi full bagaj, panzot dahi dolu. yüz otuz yüz kırk hızla bu otomobilde ne yaktık biz? sekiz litre yaktık arkadaşlar. Bu şekilde giderek. iki kişi gittiğim zamansa ortalama altı ile yedi buçuk arasında bir uzun yol yakıt tüketimi oluyor. Bundan sebep bu otomobilde L P G kullanımı fazla. Benim kullandığımda L P G bulunmuyor ama L P G kullanımı bu otomobilde fazla. Şimdi şurada bir dörtlümü yakayım. Şuradan da sport moduma alayım arabamı. Sport'a aldığım zaman burada yeşil bir sport yazısı çıkıyor arkadaşlar. Ve dip gaz yaptım. Biraz ağır kalkıyor. Aslında ilk hızlı kalkıyor da sonra bir ağırlık oluyor, sonra tekrar alıyor. Bak şu an böyle. Dip gaz gidersen böyle. Ah be C V T. yüz otuz, yüz otuz dört kilometre hızlara geldik. Peki bu C V T'li makinede nasıl gitmek gerekiyor? Nasıl yürütmek gerekiyor bu arabayı? Ondan da bahsedeyim size. Şimdi bu arabayı ortalama üç bin dört bin devir bandında devir olacak şekilde gaza basar yürütürseniz, bu aralıkta çünkü tork bandı yerleşmiş oturmuş oluyor. Gayet güzel torklanıyor, gidiyor. Bu aralıkta hem vites değiştirme efekti oluyor. Sizi bir rahatlatıyor, böyle iç ferahlığı veriyor. Vites değiştiriyormuş gibi efekt verdiği için. Hem de o aralıkta gayet güzel hızlanıyor. Yani bu bir sıfır yüz makinesi değil. Bunda böyle salına salına hızlanacaksın. Salına salına gideceksin abi. Öyle kullandığın zaman hiçbir problem oluşmuyor. Bu arada şurada bir de dönüş çapına bakalım. Şeridin en solundayım. Ve burada tam üç şeritte döndürmüş olduk arabayı. Burası da yokuş mesela. Dediğim gibi hızlanacağım bir de. Bak şimdi bu aralıkta böyle vites değiştirme efektini görüyorsun. Geldi. Değiştiriyormuş gibi yaptı. Vites değiştireceği bir mekanizma yok da bunu yazılımlı olarak yapıyor. Yine yaptı. Bak minimum ses, hani böyle yüksekle alçak arasında kaldırılabilecek seviyede. Bak yine yaptı. yüz kilometre hıza yine ulaştı rahat bir şekilde.
yüz on. Bu şekilde de istersen ilerleyebiliyorsun bu otomobilde. Böyle kullanırsan daha keyifli, daha lezzetli bir kullanım senaryosu oluyor. Peki gelelim yol tutuş bu otomobilde nasıl? Şimdi bu arabanın burun dirayeti dediğim gibi iyi ama direksiyon bunu sonuna kadar desteklemiyor. Çünkü yumuşak bir yapısı var. Yumuşak bir yapısı olduğu için bu direksiyonun çok böyle limitlerin üzerine çıkmak istediğinde sana istediğin desteği vermiyor bu direksiyon. Bir yerden sonra hissizleşmeye başlıyor ve sonra kaymaya başlıyor. Önden açılıyor, akabinde arkadan da açılıyor bu araba. Ama bunu gövdesinden dönecek şekilde ayarlarsan, yani arabanın limitlerini öğrenirsen o kadar keyifli bir yolculuğu oluyor ki böyle yaylana yaylana, hafif böyle dalgalana dalgalana gidiyorsun bu arabada. Bu da sana keyif veren bir unsur oluyor açıkçası. Corolla'nın bu neslinin fiyatlarına gelelim. Şimdi bu yeni versiyonuna göre pahalı. Niye? Onun mesela orta paketleriyle benzer paralara satılıyor bu araba. iki bin on dokuz model bir Dream Corolla ile veya Flame X-Back Corolla ile yakın paralara satılıyor. Çoğusu bu arabanın temizse eğer Vizyon donanım paketinden pahalı. Tamam, orada doluluk var ama hani Vizyon'a da bir ekran falan takınca aslında fena olmuyor yani. Dream buna göre dolu bir araba. Eksiklikleri var ama genel olarak dolu bir araba. Ama bu Dream'den de birçok yerde pahalı bir hal alıyor. Yeni versiyonuna göre baktığım zaman bu araba pahalı bir araba. Eski versiyonuna göre baktığım zaman bu araba ucuz bir araba. Çünkü eski versiyon da buna yakın paralara satılıyor. Honda Civic'lerle kıyasladığım zaman bu araba o dönemin Civic'leriyle aşağı yukarı kafa kafaya, çünkü onlar da pahalı. Ama bir önceki nesil Civic'e göre kesinlikle ucuz bu araba. Yani böyle farklı bir fiyat skalası var. Japonların ikinci eli gerçekten çok kıymetli arkadaşlar. Yani böyle akıl sır ermiyor. Japon'un ikinci eline akıl sır ermiyor. Şimdi şurada tekrar bir durayım. Sport moda alayım arabamı. Sport moddaymışım zaten az önce de. Dip gaz yaptım. Evet. yüz. Ya bu dip gaz sesi. Ben böyle sürme taraftarı değilim ama bunu göstermek zorundayım. Bir derecelik eğime geldik. yüz kırk. Eğimimiz üç dereceye çıkıyor burada. Hoppa. Hoho. yüz elli altı. <laughs> Ya çok güzel yaylanıyor gerçekten. Keyifli makine. Bir de tabii çok böyle performanslı kullandığında C V T'nin kasnak sesini duyuyorsun. Bu Auris'lerde de var, Corolla'larda da var. Ama bir şey olmuyor yani, o normal, onu duyarsınız. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi fiyat olarak böyle ortalarda bir araba bu araba ama aldığın zaman ne almış oluyorsun? Dibine kadar sorunsuzluk, Sportif olmayan, konforlu ve keyifli bir sürüş satın almış oluyorsun. Bu da seni memnun ediyor. Donanım olarak da minimum yeterli bir donanım seviyesi var zaten bu otomobilin. Toyota Corolla'nın on birinci versiyonu eksiyle gediğiyle böyle bir otomobilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Böyle kullanmadan kullanmışsınız gibi olduysanız çok iyi. O zaman bir beğeni isterim. Bir de abone olmanızı isterim arkadaşlar. beş yüz bin abone hedefim var benim. Yaklaşıyoruz ha. doksan altı bin kaldı. Neden olmasın diyorum. Bu arada arabayla ilgili fikirlerinizi de merak ediyorum gerçekten. Sizce niye bu kadar tutuluyor? Ve niye fiyatı böyle bir tık ortalarda ya da bir tık pahalı? Bununla ilgili sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.